Arkadaşlar ıspanaklı böreğimiz pişti. Güzel görünüyor. Şimdi böleceğim ben onu. Böreğimizin ıspanağını doğruyor şimdi güzel yine. Ufak ufak doğrayacağım. Ben üç tane soğan doğruyorum arkadaşlar içine. Ispanağımızın. Ve güzel yine. Tamam, yeter. Arkadaşlar şimdi ıspanağımızın pul biberini atıyor. Biz biraz acı seviyoruz. İçine çökelek katıyorum ben. Çökelek peynir. Biraz da tuz katacağım. Az da yağ. Bunu güzel yine karıştıracağım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bugün gömbe yapıyoruz. İçine un, tuz, biraz tuz, suyunu koyuyoruz. Hamurumuzu yoğuruyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip hamurumuzu böyle güzelce yoğuracağız arkadaşlar. Bugün gömbe yapıyoruz. Hamurum bu şekil oldu. Güzel de oldu. Çok sert de olmuyor. Yumuşacık hamur olacak arkadaşlar. Hamurumuz şu anda yoğruldu. Tereyağıyla sıvı yağımız eriyor arkadaşlar. Böreğimizin yağı hazırlanıyor şu anda. Arkadaşlar bezelerimizi yapıyorum şu anda. Böreklerimizi yapmaya başlayacağım. Çayımız da yanında. Biz çaysız olmuyor. Çayı seviyor. Arada kahve molası yapıyor hamur işlerinde. Bugün şimdi çayımız var. Sonra da kahve içeriz. Bezelerimiz oldu arkadaşlar. Şimdi bunlar biraz dinlenecek. Selin. Hamurlarımızı açmaya başladık arkadaşlar. Güzel yine bunları büyüteceğiz.
Selim. Hamurlarımızı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Güzel oluyor. Hamurlar büyüyor. Hamurlarımızı yağlıyorum arkadaşlar bu şekil. Her tarafına değmesi lazım. Hamurlarımızı bu şekil yapacağız. Ispanaklı börek yapıyor bugün size. Güzelce. Bugün ıspanaklı börek. Bu şekil yapıyorum. Tepsimi yağladım ben arkadaşlar. Tepsimize bu şekil koyacağım. Hamurlarımızı bu şekil açıyor arkadaşlar. Güzel yine elperek hamurlar güzel oluyor bu şekil. Bunu da yağlıyorum şimdi. Yağlamasını yapıyorum şimdi. Güzel yine. Hep birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Ispanaklarını koyuyorum.
Şimdi bu şekilde tepsiye koyuyoruz arkadaşlar hamurlarımızı. Sıra sıra bu şekil açıyoruz. Şunu da aşağı koyalım. Ispanaklı böreğimizin son hamuru arkadaşlar. Güzel, yine bunu koyalım. Üstünü yoğurtlu yok biz. Ondan sonra fırınımızı açtık. Kızıyor şu anda. Fırına vereceğiz.